Ya tek parça olursa ama 10 parçaya bölersek biz.
Yok, aracı indirip bindirmek de sıkıntı. O çok geri geri gidemiyor.
Sürgüye teslim edelim. Artık 300 mü gidiyor, 400 mü? Onlar kendileri halletsin.
Yine söylüyorum, hatırlatıyorum ama.
Türkiye bedelini verecek.
Ya bir şey
Ondan sonra işte çam dikilmemiş. Belki de burası da böyle olsun dediler.
Vallahi ben İstanbul'daydım.
Başkanım hoş geldin.
Şefim nasılsın? İyi misin?
Başkanım hoş geldin. Bugün 1000 tane değil mi şefim?
1000 tane.
1000'e yakın ağaç dikildi. Okullar Hayat Olsun projesi adı altında. Sağ olsun okul müdürümüz organizasyonda yardımcı oldular. Orman şefimiz öyle, Milli Eğitim Müdürümüz öyle. Belediyemiz bu alanı bize gösterdi. Uzun vadede tabii bu ağaçlar büyüyecek, yeşerecek. Önceki hali hazırda olan ağaçlara ilave olunacak. Doğanşehir'in en güzel mesire alanı benim gördüğüm, gözlemlediğim bu alan.
Evet.
Belediyemizin de çalışmalarıyla çok daha aktif şekilde biz kullanmaya çalışacağız. Güzel bir piknik alanı olacak belki burası ileride. Güzel bir mesire alanı olacak. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz sağ olsunlar. Demin sorduk biz çünkü kendilerine. Her biri 15'e yakın ağaç diktiler bugün. O da güzel bir çalışma. Güzel bir sosyal sorumluluk projesi. Güzel bir çalışma öğretmenlerle beraber. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize, okul müdürlerimize, yine Milli Eğitim Müdürümüze, belediye başkanı.